Bu
Mira, sana bir şey...
neden yok?
Neden kaçıyor?
Bu neden uyuyor?
Bilmem. Mira, sana bir şey soracağım. Yemek yerken konuşulur mu? Ağzın doluyken konuşulur mu Mira?
Hı hı.
Konuşulur mu?
Yok, konuşmaz.
Konuşulmaz değil mi?
Hı hı.
Sen Miri'ye öğrettin mi? Ağzın doluyken konuşulmaz diye söyledin mi?
Böyle konuşulmaz.
Konuşulmaz, evet. Çok akıllısınız siz ya. Değil mi?
Hı hı.
Hı hı. Çok akıllısınız siz. Hı hı.
Ya ben bilemem.
Evet.
Biz çok haklıyız.
Siz çok... <laughs> Evet Mira, bence de siz çok akıllısınız.
Mira gözünü kaldı. Gözünü kırpıştır. Mira gözünü kırpıştır. Heh.
Bana böyle yapıyor.
Mira, hadi kardeşine ver bir tane daha karpuz.
Hı,
Değil mi? Karpuzu yedirmen lazım.
yemiyor.
Bir, bir daha dene. Aç bakayım oğlum de. Demin diyordun ya, aç bakayım oğlum, oğlum de.
Yemiyor, yemiyor.
Tamam sen ye o zaman. O küçücük güzel ağzınla sen ye.
Belki kapar karpuzu.
Belki kapar karpuzu.
<laughs> Kapıyor.
Kapıyor mu?
Kapıyor. Aç ağzını. Açmıyor ağzını.
Kandırdı seni değil mi? Kapacak sandın ama kapmadı.
Hı.
Sen ye. Oh, çok güzel yiyorsun. Meri, sen de börek mi yiyorsun?
Yiyecek, yiyecek. Hayır.
Hadi yedir.
Hayır.
Yedi mi? <laughs> Çatalı da yiyecek. Ay batar ama dikkat edin.
Ben tutayım dur. Dur ben tutayım tutayım. Ben tutayım dur. Dur. Ben tutayım dur. Dur. Oo, bu Osman kaçabilir. Kapacak. Ama çatal yemek yok.
<laughs> Çatalı yemek yok, tamam mı Meri?
Uyamıyor.
Ağzı dolu çünkü, bekle. Ama kendi ağzına sokup ona mı veriyorsun sonra? <laughs> Neden öyle yapıyorsun?
Uyamıyorum.
Neden? Hı.
Tamam.
Ye onu.
Hadi ver bak, ağzını açtı. Bak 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 bak. <laughs> Kendi ağzına sokup ona veriyor. Dur, ağzı dolu ama şimdi bekle, ağzındakini bir yutsun.
Bak akıyor bu.
Akıyorsa tabağın üstüne tut. Hı.
Bak yesin. Ya bakalım. Altı dolu değil bunun. Bunu altı dolu değil.
Sen avukatla konuştun mu?
Şunu da alalım.
Avukatla konuştun mu?
Şunu da.